Merhaba arkadaşlar, kanalıma yine ve gene tekrardan hoş geldiniz. Uzun zaman oluyor, uzun zamandır video atmıyordum ve takipçilerim, çok fazla takipçim olduğu için herkes neredesin neredesin diye soruyordu. Altını çizeyim, çok fazla takipçim <laughs> olduğu için merakla ve dört gözle beni bekliyordunuz biliyorum. Ama çalışma hayatından dolayı bir müddet buraya ara vermeye karar verdim. Daha doğrusu ara vermek durumunda kaldım diyebilirim. Çünkü gerçekten çok hareketli bir çalışma hayatım var. Shift şeklinde çalışıyorum ve shiftimin ne zaman geleceği ve saat kaçta işe gidip geleceğim belli olmuyor. O yüzden böyle birazcık yoğun bir süreçteydim ama uzun zamandır çekmek istediğim bir video vardı. Bir önceki videomu eğer izlediyseniz biliyorsunuzdur. Bir önceki videomda İngiltere'de nasıl yüksek lisans yaptığımdan bahsetmiştim ve bu videoda ise biraz daha böyle bir psikolojik olarak bu süreç beni nasıl geliştirdi ve nasıl değiştirdi ondan bahsetmek istediğimi söylemiştim. Hala bundan bahsetmek istiyorum ama birazcık öncesinde şöyle bir şey söylemeliyim. Aslında bunu biraz sonra izleyeceğiz birlikte ama bir girizgah yapmak istiyorum. <sighs> Heyecanlandım. <laughs> Niye heyecanlandım bilmiyorum ama aslında bundan yaklaşık 1,5 sene önce benim daha hiç İngiltere'ye gelmeden önce çekmiş olduğum bir videoyu gördüm kendi telefonumdan. Aslında telefonumu değiştiriyordum. Eski videoları, fotoğrafları tamamıyla siliyordum. Ve eski fotoğrafları, videoları silerken hiç beklemediğim bir videoya denk geldim ve bu videoda aslında buraya gelmeden önce neler hissettiğimi, neler yaşadığımı, duygusal açıdan nasıl bir konumda olduğumu böyle kendi çapımda anlatmaya çalışmışım. Anlatmaya çalışmışım diyorum çünkü tam olarak anlatamamışım aslında. Şimdi ise o videonun üzerinden neredeyse 1,5 sene geçti ve 1,5 senede o videonun üzerinden çok sular aktı. Yani şu an düşünüyorum, o zamanki hislerimi hala paylaşıyor muyum kendimle? Evet, ama aslında bir şekilde değiştim de. Bu videoda birazcık bundan bahsetmek istiyorum. Yani yurt dışında yaşamak, kendim habitatından dışarıya çıkmak, ailenden, arkadaşlarından ve sevdiklerinden biraz daha uzakta yaşamak psikolojik olarak nasıl etki yaratıyor, en azından bende nasıl bir etki yarattı ve bu süreç benim için nasıl gelişti birazcık ondan bahsetmek istiyorum. Ama öncesinde <laughs> bunu yapıp yapmamakta çok kararsızdım. Ama sonra dedim ki burası, yani bu YouTube benim kendi şahsi alanım ve ben burayı günlük olarak kullanmak istiyorum dedim. En başından beri böyle diyordum zaten. Ve evet dedim, bu videoyu koyacağım. Çünkü gerçekten bu videoyu buraya koyup koymam arasında çok kararsızdım. Ama aslında videonun da bir kısmında demişim ki ben bu videoyu zaten bir yerlere koyacağım biliyorum. <laughs> Yani o kadar da eminim kendimden. O yüzden böyle sanki birazcık kendime söz vermişim gibi geldi. Ve o sözden de çok caymak istemedim. O yüzden bu videoyu şimdi birlikte izleyeceğiz. Ve izledikten sonra o zaman böyle hissediyordum ama şu an böyle olan kısmı, yani böyle şu an neler hissettiğimi iki farklı şekilde sizlere açıklayacağım. Eğer hazırsanız videoyu izleyelim.
Merhaba arkadaşlar. <laughs> Kanalıma hoş geldiniz mi diyeyim bilmiyorum. Çünkü bu videoyu aralara da koyabilirim. Benim için bir kuble duygusal bir an çünkü hayatımın böyle bir 12-13 senesinin geçtiği mahalleye döndüm. Ve yollardayım. <laughs> Duygulandım. Beklemiyordum duygulanmayı. Gerçekten duygulandım. Şu an bu videoyu izliyorsanız eğer muhtemelen İngiltere'deyim. Ve bu videoyu yüklerken <laughs> böyle birazcık gözlerimde dolmuş olabilir. Garip. Enteresan. Yani uf, duygulandım. Ne yapayım? Bir şey de söylemiyorum. Videoyu açtım ve sadece duygulandım diyorum. Neyse. Şimdi böyle şey düşünüyordum. O yüzden video çekmek istedim. Böyle yeni bir maceraya atılıyorum şu an. Tam olarak da öyle hissediyorum. Çünkü tam olarak da öyle. <laughs> Yeni bir maceraya atılıyorum. Atılmadan önce belki burayı böyle son en net bir şekilde görüşüm olabilir. Yani insanoğlu nankör çünkü burada yaşarken buranın kıymetini bilmiyordum. Burayı çok özleyeceğimi asla tahmin edemezdim. Şu an ise burayı <laughs> buradan gitmeme yani bir ay bile yok. Bir aydan çok çok az vakit var ve şu an tam olarak böyle kafama dank etmiş durumda. Evet. Ben şimdiden özledim yani. Of. Bu kadar video. Sadece eğer bir yeri seviyorsanız, birilerini seviyorsanız falan filan kıymetini bilin. <laughs> Dramatize etmek istemiyorum yani olayı çok dramatize edilecek bir durum değil yani. Sonuçta iyi, çok daha iyi bir yere gidiyorum ama yine de şey gibi düşünün yani doğduğunuz, büyüdüğünüz yer bir yerde de oraya bağlı kalıyorsunuz yani içinizden, canınızdan bir parça gibi düşünebilirsiniz. Bebeğim mi burası benim ya? <laughs> O yüzden çok da dramatize etmek istemiyorum ama insan duygulanıyor. Yani sevdiğiniz bir yerden kopuyorsanız duygulanıyorsunuz. Ben duygulanmam diyorsanız eğer çok da sevmiyorsunuzdur bence. Seviyorsan niye gidiyorsanız diyorsanız, <laughs> niye gidiyorsun diyorsanız çocuklarımı düşünmem lazım arkadaşlar. <laughs> Gelecekteki çocuklarımı düşünmem lazım. Ailemi düşünmem lazım. Kendi geleceğimi düşünmem lazım. Çünkü büyük hedeflerim var, o yüzden gidiyorum. Sevdiğim bir yerden sadece daha çok sevebileceğiniz şeyler için gidersiniz bence. Yazın bunu. <laughs> Tweet atın. Beni etiketleyin. Öptüm. Bye.
Videoda ben direkt esaret. <laughs> Direkt beni alıyorlar ve direkt beni esarete yolluyorlar. Öyle duygu yoğunluğu <laughs> ve böyle cringe level'ı yüksek bir video diyebilirim aslında. Ya şu an bana öyle geliyor. Ama o zaman tabii ki de öyle değildi yani. Çünkü o zaman da aslında ben o duyguları hissediyordum. Yani sizin de gördüğünüz gibi çok karışıktım, çok karman çorman hissediyordum. Çünkü sevdiklerim Ankara'da kalıyordu ve ben böyle 3500 kilometre öteye gidiyordum. Evet hani teknoloji çok ilerledi ama tabii ki de hani böyle hadi bir kahve içmeye gidelim deyip bir arkadaşınla buluşamıyorsun ya da hadi eve gideyim böyle annemin yemeklerinden yiyeyim olamıyorsun. Bunu biliyordum ve bunu daha yaşamadan o psikolojiye çoktan girmiştim aslında. Gideceğim için heyecanlıydım, bunu hatırlıyorum. Ama heyecandan daha çok tedirginlik yaşıyordum. Çok tedirgindim ve çok ya mutsuz demek istemiyorum ama çok korkaktım diyebilirim yani. Çok korkuyordum. Ama zannettiğim gibi oldu mu derseniz evet oldu. <laughs> Çünkü çok korkunçtu o süreç benim için. Yani özellikle buraya geldiğim ilk bir ay çok bir şey anlamadım. Sanki tek başıma bir tatile çıkmışım gibiydi. Yani hatta bunu o dönem böyle arkadaşlarımla konuştuğumda da söylüyordum. Tahminimden daha iyi gidiyor. İşte halledeceğiz. Sizi çok özledim, sizi çok özlüyorum falan. Özlem tabii ki de çok doruktaydı ama böyle sanki bir tatile gitmişim gibiydi de yani aynı zamanda. Hiç böyle evet ben tek başıma şimdi yurt dışında yaşıyorum ve burada ayaklarımın üzerinde durmaya çalışıyorum gibi bir hissiyatım yoktu. Ama sonra <laughs> o hissiyat böyle bir tokat gibi yüzüme çarptı diyebilirim. Çünkü bence bu biraz daha karakteristik bir özellik. Eğer böyle benim gibi evinize çok bağlı, evcimen ve aynı zamanda bulunduğunuz habitatı değiştirmeye çok müsait bir insan değilseniz, yani değişikliğe çok açık değilseniz sizi bence yurt dışında yaşamak ya da herhangi bir başka bir şehirde tek başınıza yaşamak zorlayabilir. Ama eğer diyorsanız ki ben böyle değişikliğe çok açığım, çok çabuk adapte olurum, o zaman kesinlikle tavsiye ederim. Ama ben aslında değişikliğe çok açık mıyım? Evet açığım, uyumlu bir insanım, bunu söyleyebilirim. Ama çok da açık değilmişim. <laughs> Bunu da gördük yani. Çünkü ilk bir ay dediğim gibi çok böyle daha iyi geçtim. Hatta sonrasında Türkiye'ye gelip gittiğimde de daha iyi olması gerekiyordu. Öyle olması gerektiğini hissediyordum en azından ama öyle olmuyordu. Ve benim için gerçekten yurt dışında yaşamak ve böyle kendi ayaklarının üzerinde durmak, bunun bir diğer adı benim için büyümek. Büyümek böyle benim yüzüme bir tokat gibi çarpmaya <laughs> başlamıştı ve gerçekten çok korkunçtu ilk bir aydan sonra. İlk bir aydan 6. aya kadar o 5 aylık süreçte, evet burada sonuçta okuluma devam ediyordum ve okulumda çok da başarılıydım bu arada. Hani aynı zamanda ona da çok bir etkisi olmadı.
Çünkü hani böyle işle aşkı <laughs> ayırmak lazım derler ya, onun gibi yani. Burada ne kadar böyle yalnızım, işte arkadaşlarımı özlüyorum, ailemi özlüyorum psikolojisinde olsam da aynı zamanda okulu hiç bırakmak istemiyordum. Yani hani okula da bir taraftan dört elle sarılmıştım. O açıdan okulda çok başarılıydım. Başarılıydım diyorum çünkü artık mezun oldum. Okulda çok başarılı olmama rağmen kendi hayatımda o kadar başarılı değilim. Yani çok büyük bir özlem taşıyordum ve bu özlemden kaynaklı olarak çok mutsuzdum. Ve buradaki yeni hayatıma adapte olmakta da birazcık güçlük çekiyordum. Yani uyumlu bir insanım. Tekrardan altını çizeyim. Uyum sağladım ama bir şeyler hep böyle beni zorladı. Bir kere insanlar başka bir kültüre ait. Onların kültürünü öğreniyorsun. Ana dilin değil, ana dilinde olmayan bir ülkede hem okulunu okumaya hem çalışmaya hem de arkadaşlarınla ilişki kurmaya çalışıyorsun. Yeni yeni kurallar, yani yol bile soldan akıyor. <laughs> Anlıyor musunuz? Yol bile zorluyor yani bir yerden sonra. Ama böyle baktığım zaman en genel hatlarıyla şunu söyleyebilirim ki hayatım boyunca yaptığım en iyi şeylerden biri oldu benim için. Çünkü tam anlamıyla büyüdüm diyemesem de değiştim ve geliştim ve aynı zamanda gerçekten 1,5 sene içinde bence 4-5 yaş fazla büyüdüm. Yani şu an en azından kendime olan güvenim daha çok. Ya ben her yaşımda kendime bir güven taşıdığım, yani özgüvenli olduğumu söylerdim. Ama şu an şöyle bir özgüven seviyesindeyim. <laughs> İnşallah böyle yüzümde kara çıkmaz ama hani şu an beni alıp bir adaya koysanız mesela tek başıma orada yaşarım. Yani orada bir şekilde yaşantımı devam ettiririm. O derece kendime güveniyorum. Böyle birazcık şey mantığı, hani boğulacaksak büyük denizde boğulalım mantığı. Ama bunu böyle iliklerime kadar hissediyorum diyebilirim. Çünkü burada böyle hem yalnızlıkla hem böyle kendi ayaklarımın üzerinde durmakla hem böyle başka kendi içimde yaşadığım o psikolojik süreçlerle hem özlemle hem böyle ev hasretiyle hepsiyle aynı anda mücadele ettim. Ya böyle arka arkaya sayınca sanki aman ne de büyük dertlermiş <laughs> diye olabilirsiniz. Şu an bunları böyle gülerek anlatıyorum çünkü ama yaşarken gerçekten böyle sonuna kadar buhranda hissettiğim bir süreçti. O yüzden şu an böyle dönüp baktığımda evet ben böyle değiştim ve geliştim diyebiliyorum. Aslında <laughs> bunun için belki böyle biraz daha duygusal bir video yapmam gerekiyordu ama şimdiye dönüp baktığımda biraz daha böyle geçmişe, yani çok değil bundan 1,5 sene önceki bana ve o 1,5 sene süreç içindeki bana baktığım zaman yer yer kendime üzülüyorum. Neden üzülüyorum? Çünkü böyle çok kendi üzerime gittiğimi fark ediyorum. Halbuki hayatımda ilk defa yurt dışına çıkmış ve bu İlk çıkışını tek başına yapmış ve böyle kendi ayakları üzerinde durmaya çalışan bir genç kız olarak bence çok normal hatalar yaptım ve yaptığım her hata için kendi üzerime çok fazla gittim. Bu biraz böyle bir <laughs> öz eleştiri videosuna dönmeye başladı ama böyle biraz daha kendimi size açarak belki de sizi uyarmak istiyorum diyebilirim. Halbuki gencim yani ve hata tabii ki yapacağım ve hiç bilmediğim bir şehirde, ana dilini konuşmadığım bir ülkedeyim. İlla ki kültürel farklılıklar olacak ve dilsel farklılıklar olacak. Hata yapmak tabii ki de kaçınılmaz benim için. Ama yaptığım her hatada kendi üzerime çok fazla ve çok sert gitmem tamamıyla benim hatam. Yani diğerleri kabul edilebilir hatalar olsa bile bu kadar üzerime gittiğim için kendimi birazcık hatalı görüyorum. O yüzden eğer şunu tavsiye edebilirim belki size, yeni bir sayfa açıyorsanız hatalar yapacaksınız arkadaşlar. <laughs> Bu kaçınılmaz maalesef. Ve yaptığınız her hatada aslında bundan birazcık daha ders çıkartıp bunun üzerine gitmek ve o hataları biraz daha törpülemek varken kendi üzerimize gitmek ve aslında öz şefkati törpülemek çok da doğru bir hareket değil bence. Çünkü her şeyin başı sağlık diyorsak sağlığın arkasından da öz şefkat geliyor bence ve bende hiç öz şefkat yoktu açıkçası maalesef. Buraları düzeltiyoruz <laughs> o yüzden. Bu size verebileceğim bir tavsiye olur. İkinci olarak da bir şeyler yapabilecek güçte ve o beceride hissediyorsanız kendinizi bence evde oturmayın ve kendinizi abluka altına almayın. Zaten içsel olarak %100 öyle hissediyorsunuzdur. Bir de bunu hayatınızın her noktasına yansıtmayın. Ben direkt böyle o hayatımın bir köşesinde abluka altına mıyım? O zaman her yerde öyleyim kafasındaydım. Ama böyle biraz daha bence zaman geçtikçe ve yaş aldıkça, ama yaş aldıkçadan kastım da böyle illa 3-5 yaş almanıza gerek yok. Ya bir senede bile 3 yaş alınabilir, yeter ki insanın kendisini geliştirmeye ve değiştirmeye hevesi olsun. Ben böyle biraz daha yaş aldıkça <laughs> yine onu kullanacağım. Yaş aldıkça ve böyle biraz daha değişince ve tecrübe sahibi olunca fark ettim. Şu an geçmişe dönsem kendimi eve kapatmam, çünkü o zaman kendimi eve kapatmamın cezasını şu an çekiyorum <laughs> diyebilirim. Ve üçüncü olarak da bence böyle en hassas noktalardan biri daha şu: olabildiğinizce sosyal olun. Çünkü ben buraya geldiğim ilk ay çok sosyaldim. Ama ondan sonra benim bütün sosyalliğim dediğim gibi işte böyle iş bulamıyordum ve böyle kendimi burada çok yalnız hissediyordum. Ve ailemi çok özlüyordum, arkadaşlarımı çok özlüyordum. O yüzden böyle kendimi çok kendi içime kapatmıştım ki normalde beni tanıyanlar bilir. Ben böyle inanılmaz sosyal bir insanımdır. Yani hiç hatırlamam ki ben böyle lisede, üniversitede ya da üniversiteden sonra böyle hiçbir şey yapmadan durayım, böyle evde oturayım. Hiç kendimi böyle hatırlamıyorum yani. İnanılmaz sosyaldim. Ama buraya geldiğimde o sosyalliği bulamamak beni çok büyük hayal kırıklığına uğrattı.
Ve o hayal kırıklığından sonra ben kendime çok yüklendim. Bunun hep benim suçum olduğunu düşündüm. Bu yaptığım çok büyük yanlışlardan biriydi. Tabii ki de bu %100 benim suçum değildi. Kendimin üzerine çok gittiğim için bu noktada hatalıyım. Yapmamam gerekiyordu bunu kendime. <laughs> Yine öyle sıfır öz şefkat hareketler. Ama şu da bir gerçek ki bu da birazcık daha benim yanlış yönlendirmemden kaynaklı oldu. Mesela bunu da yapmamalıydım diyebilirim. Yani kıssadan ise toparlayarak şöyle bir şey söyleyebilirim ki eğer böyle gerçekten hiçbir şey yapacak enerjiniz, gücünüz yoksa bile bence sadece bir gün, sadece bir gün kendinize o sözü verin ve yapmanız gereken şeyleri yapın. Yani bu bir topluluğa katılmak mı? Bir gün sadece o topluluğa katılın. Yani ikinci gün gitmeseniz bile en azından ben bir gün bu topluluğa katıldım diye bilin kendinize. Ya da iş aramak mı? Dışarı mı çıkmanız gerekiyor? Bunu yapın. Ben yapmadım. <laughs> Yapmadığım için de şu an bu videoyu çekiyorum diyormuşum. Birazcık öyle. Yapmadığım için bu videoyu çekiyorum. Çünkü bu böyle benim geçmişe dönüp baktığımda kendimde gördüğüm hatalar ve eğer illa böyle yurt dışına taşınmanız da gerekmiyor. Belki kendi hayatınızda yeni bir sayfa açıyorsunuzdur. O zaman da bunlar aklınızın bir köşesinde bulunsun isterim. Kısadan istem. Buraya geldiğimden beri keşke gitmeseydim dediğim çok anım oldu. Ama şu an geri dönüp baktığımda evet, beni bir adaya atsalar ben o adada da tek başıma yaşarım. O adada bir şekilde yaşamımı sürdürürüm. O yüzden iyi ki diyorum. Çünkü beni psikolojik anlamda çok değiştiren, çok geliştiren ve çok gözümü açan bir tecrübe oldu. Gerçekten gözüm açıldı diyebilirim yani. Eğer şu an Türkiye'de kalsaydım ve sürekli olarak bulunduğum habitatın içinde işe git eve gel, tıpkı bundan 5 sene önceki gibi okula git eve gel bir yaşantım olmuş olsaydı bence bir noktada hala gözüm kapalı kalacaktı. Şu an daha çok gözüm açıldı ve böyle daha değişmiş ve gelişmiş hissediyorum kendimi. Ve buradaki 1,5 seneme bakınca da evet, böyle her günüm bir eğlenceli, partilemeli <laughs> ve mutlu geçmemiş olabilir. Ama günün sonunda beni çok değiştiren ve çok geliştiren bir süreçti. O yüzden şükrediyorum. Gerçekten şükrediyorum. Bundan sonrası için de hayat sürprizlerle doludur demek istiyorum arkadaşlar. Çünkü bu videoyu izlediğinizden birkaç ay sonra Türkiye'ye temelli dönüş yapmış olabilirim. <laughs> Yani öyle bir şey yapma şansım var. Bunun için ayrıyeten çok şükür ediyorum. İsterseniz ben 1,5 sene içinde burada neler yapmışım şöyle bir hızlıca bakalım.